Merhaba arkadaşlar tekrar. Bu videomda grafikleri incelemeden, çünkü grafikler biraz uzun e, sürebilir, sizlere bir bilanço ve gelir tablosunda öncelikli olarak nelere dikkat etmeliyiz bunlardan bahsedeceğim. E, uzatmamak için açıkçası bu videoyu grafiksel olarak incelemeden hisselere bakacağım. Ben son dönemde açıklanan hisselerden beş tane beğendiğim hisseyi, beş tane beğendiğim hisseyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii beş tane değil, özür dilerim. Bir tanesinde e, böyle e, farklı olaylar var. Sizlere her açıklanan mükemmel karlılığın da aslında e, doğru bir şeyi, yani olumlu bir şekilde her zaman düzenli olarak yorumlayamayacağımızı sizlere bir hisseyle de göstermek istiyorum. Sizin için burada ben e, A K C N S, Atlas, Mipaz, N T Gaz ve Rubenis'i seçtim değerli dostlarım. Son dönemde açıklananlardan. Tamamen dediğim gibi burada bir mali tabloda bilanço ve gelir tablosunun öncelikli olarak nelere dikkat, yani en derinine inmeyeceğim tabii ki ama e, çok güzel bilgiler vereceğim sizlere değerli dostlarım bu videoda. Şimdi e, tabii ki yine yineleyeyim. Bu noktada bu videoda anlatacaklarım yine asla ve asla yatırım tavsiyesi kapsamında değil değerli dostlarım. Tamamen alfabetik sıraya göre dizdim. Öncelikle bakalım yirmi, iki bin yirmi ikinin dokuzuncu ay bilançosu gelmiş. Bir bilanço öncesine göre şöyle bir bakalım neler değişmiş. Net dönem karı bakın üç yüz otuz üç, e, milyon T L'den bir anda sadece üç ayda arkadaşlar bir nokta iki milyar T L'ye çıkmış. Mesela bir önceki yılın dokuzuncu ayına göre, bir önceki yılın dokuzuncu ayına göre nasıl bir, e, yükselme var burada? Ona da bakalım. Şöyle. E, tabii fazla git, yo, fazla gitmedim. Heh. E, bir nokta iki milyar neredeyse yüz yirmi milyon. Yani on katı bir gelişim var burada. on katı bir gelişim var. Şimdi tekrardan baktığımda üç buçuk milyar T L'lik bir dönem varlığı, bunun yedi yüz altmış iki milyon nakit ve benzeri, bir buçuk milyar T L'si ticari alacak olarak karşımıza çıkıyor. dokuz yüz kırk sekiz milyon T L'si arkadaşlar stok olarak görünüyor. Ee, şimdi devam ediyorum. Duran varlıklarına baktığımda iki nokta sekiz milyar T L olarak görüyorum. Bunun yedi yüz altmış bir milyon T L'si finansal yatırım. Ee, bir milyar T L'si de yaklaşık olarak arkadaşlar maddi duran varlıklar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi toplam varlıkları altı nokta dört milyar T L.
Bunun içinden biz neye bakacağız? Kısa vade yükümlülüklerinde ödemesi gereken duruma. Kısa vade yükümlülüklerinde bir yıl içerisinde ödemesi gereken borçlarından bahsediyoruz. iki nokta dokuz milyar. Peki bir yıl içerisinde eline geçebilecek para, e, nedir burada? üç buçuk milyar T L. Yani ödeme gücü var mı? Rahat rahat var. Ben genellikle bu oranın, bunun dönem varlığının yani, e, kısa vadeli yükümlülüğün bir buçuk ila iki katı olmasını genel anlamda tercih ederim en düşük ihtimalle. Çünkü bir sonraki dönemde ödeme güçlüğü çekebilir anlamında bunu söylemek istiyorum. Şimdi uzun vadeli yükümlülüklerine baktığımda beş yüz kırk milyon T L. E, tabii ki burada dua-, duran varlıklara da bunu, e, mal edebiliriz. Duran varlıkları da ne anlama geliyor değerli dostlarım? Tabii ki, e, bir yıldan sonra nakite çevirmeyi düşündüğü ya da hiç nakite çevirmeyi düşünmediği varlıklar olarak karşımıza çıkıyor. Bu uzun vade yükümlülükleri de değerli dostlarım bir yıldan sonra ödemesi gereken yükümlülükleri, borçları diye karşımıza çıkıyor. Şimdi biz bu varlıkların, bu varlıkların gördüğümüz toplam kaynaklar altı nokta dört milyar T L'nin ne kadarını öz kaynaklarıyla karşılamış? üç milyar. Neredeyse yarı yarıya, e, varlığının yarısını kendi öz kaynaklarıyla, kendi, diğer yarısını da borçluluklarla veya kredileriyle karşılamış görüntüsü var. Şimdi kasada biriken para yüz yetmiş bir milyon T L. Ee, bunun dışında yeni dö-, net dönem karı bir nokta iki milyar T L. Bu ne zaman geçmiş yıllar karlılığına geçer arkadaşlar? on ikinci ay bilançosu geldiğinde buraya dahil edilir. Sonra burası yeni sıfırda, yeniden sıfırdan başlar. İlk, e, çeyrek bilançosuyla gelecek yılın. Şimdi peki burada bakmam gereken şey ne? Ödenmiş sermayesine, öz kaynaklarının neredeyse çok düşük kalmış. Yani burada bir bedelsiz potansiyeli net bir şekilde var. Temettü verme ihtimali net bir şekilde var. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi bir de gelir tablosu kısmına bakalım. Gelir tablosunda durum olarak şimdi, e, bir önceki yılla kıyaslamak istiyorum. O yüzden, e, şurayı iki bin yirmi birin dokuzuncu ayı yapmak istiyorum. Yani bir önceki yıla göre ne değişmiş onu görmek istiyorum. Şimdi burada altı milyar T L'lik bir satış geliri var. iki milyar T L'lik değerli dostlarım ne var? Ee, geçen yılki satış geliri var. Şimdi iki milyar T L'de bir nokta altı yani beşe dört oranında, burada da neredeyse beşe dört oranında bir satış maliyeti var. Yani, e, hemen hemen satış ma-, gelirlerinin satışların maliyetine oranı neredeyse hiç de-, değişmemiş geçen seneye göre.
Onun dışında baktığımızda bu bizim esas faaliyetlerimizden olan geliri tetikleyecek durum olduğu için biz bakıyoruz esas faaliyetlerimizden yaklaşık bir önceki yılın dokuzuncu ay bilançosuna göre üç kat karımız var. üç kat karımız artmış durumda. E burada da zaten üç kat neredeyse satış gelirlerimiz artmış. Demek ki satışların maliyetinde bir herhangi bir, e, şey yok. Neydi onun ismi? E, indirgeme yok. Şimdi bakalım burada, e, bir önceki yıla göre on iki milyarken yaklaşık üç kat artmış dedik ya. Hani bu otuz altı milyar olacakken pazarlama ve satış dağıtım giderlerinde bir iyileşme var baktığımızda. Burası da yetmişe yüz yirmi üç olmuş genel yönetim giderleri. Hani yine yaklaşık olarak üç katı bir artış ve işte, e, onun dışında karlılıkta da üç katı artış. Ne bileyim satışların maliyetinde de yaklaşık üç katı artış var. Ama burada giderlerde üç katı artış göremiyoruz. Mesela iki yüz on milyon T L olmasını beklerken üç katı hani dengeli bir şekilde bütün maliyetlerin, satışların, karlılığın artmasını beklerken burada da genel yönetim giderlerinde yine bir iyileşmenin olduğunu görüyoruz. Ee, bundan önceki, e, dokuzuncu ay bilançosuna, geçen senenin dokuzuncu ay bilançosuna göre baktığımızda, yani arkadaşlar faaliyet karına baktığımızda sekiz yüz dörde iki yüz on yedi. Bakın bu sefer bizim net faaliyet karımız neredeyse dört katına çıkmış oluyor. Çünkü diğer giderlerde, satışların maliyeti kısmındaki diğer giderlerde bir iyileşme söz konusu. Bu noktada ben bunu gayet olumlu buluyorum. Gayet olumlu buluyorum. Akcns çok harika bir bilançoyla karşımıza çıkmış durumda. Ee, bunun dışında bir önceki döneme göre tekrardan şöyle, e, iki bin yirmi ikinin altıncı ayına aldığımda yine arkadaşlar öz kaynaklarındaki büyümeye bakar mısınız? bir nokta bir milyar T L öz kaynak büyümesi var. bir nokta bir milyar T L öz kaynak büyümesi var. Varlıklarındaki büyüme neredeyse iki milyar T L. Yani her türlü olumlu bir görüntü sergiliyor. Akcns'yi geçiyorum. Şimdi Atlas'a baktığımda, Atlas'a baktığımda dönem varlıkları yüz kırk milyon, nakit benzeri bunun altmış, yetmiş beş milyon T L'de finansal yatırımı var. Şimdi gelelim duran varlıklarına. Duran varlığı yok. Yani doksan sekiz bine varlık denmez açıkçası. Ee, yüz kırk milyonluk bir varlığı var. Kısa vadeli yükümlülüğü üç nokta dört milyon T L. Arkadaşlar kaç katı ödeme gücü var görüyor musunuz? Elindeki nakitle bile yirmi defa öde-, ödeyebiliyor neredeyse. Geçtim. Ee, uzun vadeli yükümlülüklerine bakıyorum. Yok. Yani arkadaşlar varlıklarının yüz kırk milyon T L'lik varlığın yüz otuz altı milyon T L ile karşılıyor öz kaynak olarak. Şimdi baktığımda bunun dışında bakın fiyatlarını falan hiçbir şekilde girmiyorum. Ben şu an bir bilançoyu genel başlıklarıyla nasıl okuyabiliriz diye sizlere anlatmaya çalışıyorum. Şimdi baktığımızda kırk beş milyon T L'lik sadece üç aydaki kar artışı, baktığımda kırk altı milyon desen otuz dört milyon T L'lik bir kar etmiş üç ayda. üç ayda, sadece üç aylık bir süreçte. Bu olumlu. Peki birazdan tabii ki gelir tablosuna baktığımızda neyin ne şekilde değiştiğini gözlemleyeceğiz. Ben şu, şu en sondakini yine bir önceki yıl, bak bir önceki üç aylık dönem, bir de bir önceki yılın dokuzuncu ayıyla kıyaslamak adına en sondakini de ayarlıyorum. Tekrardan dönüp bakmamak adına. Şimdi bakıyorum. Ee, burada bir önceki yılın arkadaşlar e, üçüncü çeyrek bilançosuna göre devasa bir karlılık artışı var bir kere. Devasa bir karlılık artışı var. Bunlar neyden kaynaklanıyor birazdan görürüz. Burada da yaklaşık dört katına yakın bir karlılık artışı var. Ee, şeyde pardon üç katına yakın bir üç aylıkta karlılık artışı var. Şimdi bakalım satış gelirlerine bakıyoruz. Satış gelirleri. altı yüz otuz bir milyon T L'lik bir satış geliri var. Yani neredeyse arkadaşlar iki katından biraz daha fazla satış geliri elde etmiş bir önceki yılın dokuzuncu ay bilançosuna göre. E şimdi bakıyorum iki yüz seksen dörde iki yüz seksen iki, yani satışların maliyeti neredeyse karı bitirmiş. Ama, ama burada arkadaşlar bir iyileşme var. Küçük de olsa bir iyileşme var. Çok büyük bir iyileşme değil. Burada kafa kafaya olan şey, bunu işte iki katına çıkarttığında bu da iki katına çıksaydı e, neredeyse kafa kafaya olacaktı ama satış gelirlerine biraz maliyetlerine göre iyileşme var. Çok küçük de olsa var sonuçta. Sonra devam ediyorum. Bakın burada eritmişken, eritmişken ne olacaktı? İki katı olduğu için burada da yaklaşık iki katı beklerdik. iki nokta altı milyon T L. Ama dediğim gibi bir iyileşme olduğu için kırk yedi milyon bir kasaya para kalmış görüntüsü var. Tabii ki diğer giderlerine baktığımızda bu ne kadar eriyecek bakalım. Brüt kar bu arada. Sonra genel yönetim giderlerine bakıyoruz. Bir önceki döneme göre bir buçuk kat artmış. Yine küçük bir iyileşme var. Pazarlama satış gideri zaten şu an görünmüyor. E baktığımızda da arkadaşlar net faaliyet karı, bakın esas faaliyet karı bizim için sürdürülebilir olan budur. kırk altı milyon T L. kırk altı milyon T L. Yani güzel bir bilanço açıklamış durumda. Bir önceki döneme göre yani üç ayla üç ayda neredeyse yüzde otuz beş öz kaynaklarını büyütmüş durumda. Neredeyse yüzde otuz beş toplam kaynaklarını büyütmüş durumda. Çok olumlu. Sadece üç ayda yapmış bu büyümeyi. Yani biraz daha satış maliyetlerini indirgeyebilirse çok daha olumlu yerlere gelir. Çünkü karın neredeyse hemen hemen hepsi satış maliyetine gidiyor burada. Onu anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki e, şu an için görüntüsü bu. Atlas'ta olumlu, beğendiğim bilançosunu, son dönem bilançosunu beğendiğim hisseler arasında. Gelelim Mipaz'a. Burada birazdan dikkat çekeceğim noktalar olacak. Ben yine şunu bir önceki yılın dokuzuncu ayına ayarladım. Bakın şimdi.
Ee, dönem varlıklarında üç ay önce üç nokta sekiz milyon T L olan mal bir milyar sekiz yüz elli dört milyon olmuş. Bu nereden gelmiş hemen bakıyorum. Sıfırken bir anda buraya böyle bir varlık gelmiş. Satış amacıyla elde tutulan da, duran varlıklar. Duran varlık dediği için hemen duran varlık kalemine geliyorum. Duran varlık kalemine geldiğimde duran varlık kaleminde bakın yatırım amaçlı gayrimenkul bir önceki döneme göre dört yüz otuz milyondan sıfıra çekmiş. Neden biliyor musunuz? dört yüz otuz milyonken bir değerleme yapılmış gayrimenkullerine, bunun yatırım amaçlı gayrimenkullerine bir değerleme yapılmış. Neredeyse dört katına çıkmış fiyatı, dört katına çıkmış. dört katına çıktığı için hemen bunu satışla değerlendirebilmek adına buradan yatırım amaçlı gayrimenkullerini almış, satış amaçlı elde tutulan duran varlıklar olarak dönem varlıkları kısmını almış. Neden dönem varlıklar kısmını almış? Çünkü bir yıldan daha kısa sürede nakite çevirmeyi düşün, düşündüğü bir varlık konumuna getirmiş bunu. dört katına çıkmış. Yani buradaki varlığı almış, değerleme yapmış, değerleme ile dört katına çıktığını görmüş varlıkların, gayri, gayrimenkullerinin. Sonra burasındaki almış, burayı sıfırlamış, buradaki sıfırı tutmuş, bu şekilde getirmiş. Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum. Toplam varlığı zaten o gayrimenkullerden oluşuyor. Daha önce de dört yüz otuz milyon, yani dört yüz otuz milyonluk bir yatırımın, dört yüz otuz yedi milyonluk varlığın, özür dilerim, dört yüz otuz milyonu yatırım amaçlı gayrimenkulden kat, e, sağlanırken yine görüyorsunuz tamamına yakını varlığın neyden sağlanıyor? Yine satış amacıyla elde tutulan şuradan gelen yatırım amaçlı gayrimenkullerden sağlanıyor. Şimdi bakın, e, devam ediyorum. Kısa vadeli yükümlülüğüne bakayım üç yüz on milyon T L. Uzun vadeli yükümlülüğüne bakayım yüz elli iki milyon T L. Yani, yani şu an için, şu an için bir nokta sekiz milyar T L'lik varlığın arkadaşlar bir nokta dört milyar T L söz kaynaklardan karşılanıyor. Bu harika bir şey. Şimdi bakıyorsunuz bir önceki döneme göre, bir önceki dönemin yani bir önceki yılın dokuzuncu ay, e, bilançosuna eksi. üç ay önceki bilançoya bakıyorsunuz eksi. Dönem net karına baktığınızda o ne kar yapmış şöyle böyle demeye başlıyorsunuz. Halbuki sürdürülebilir bir kar değil arkadaşlar bu. Bu sürdürülebilir bir kar değil. Sürdürülebilir karlar esas faaliyetlerinden olan karlardır. Esas faaliyetlerinden olan karlardır. Bu değerleme her yıl ya da her ay bu şekilde artışla dört yüz otuz oldu bir nokta sekiz, bir nokta sekiz oldu işte beş milyar, beş milyar oldu on milyar diye gitmeyecek ki. Gitmeyecek. Elinden çıkarttığı anda bunu nakite çevirecek. Nakite çevirecek. Ama nakite çevirdikten sonra borçluluğunu kapatabilir. Bir, borçluluğunu kapatabilir. İkincisi, borçluluk kapandıktan sonra tabii bu satışlarını birazdan bakacağım gelir tablosundan. Bu nereye gidiyor da eksi yazıyor bu? Yani şu dönemlerde hep eksi yazmış. Nereye gidiyor da eksi yazıyor, onlara bakacağız. Geçelim bir bakalım. Şimdi satış gelirleri yedi milyon T L.
yedi milyon T L. Yani bunun, e, hemen hemen öz kaynağının hepsi arkadaşlar, pardon, şurada öz kaynağının hemen hemen hepsi aslında nereden geliyor şu an? E, tamamen yatırım amaçlı gayrimenkullerinden geliyor. yedi milyon T L'lik bir satış geliri var. Bakın satış geliri yedi milyon T L satış geliri var. Esas faaliyeti, ama bakıyorsun net dönem karı bir milyar T L. Demek ki burada bir şeyler arayacağız biz. Satış gelirleri bu. Satışların maliyeti bu. Şimdi burada bir iyileşme var. Bak neredeyse kafa kafayaymış bir önceki yıla göre. Ama burada satışların maliyeti biraz düzelmiş. Düzelmiş. Bu olumlu bir kere. Bu olumlu. Sonra bakıyoruz üç milyon T L'lik bir para kalmış satışların maliyetini düştükten sonra. Bu üç milyon T L'lik varlığın iki nokta sekiz diyelim direkt. Baktığımızda pazarlama satışa bir de genel yönetim giderlerine gidince ne oluyor arkadaşlar? Geriye, geriye beş yüz yetmiş dört bin T L bir kar kalıyor. Esas faaliyetlerinden yaptığı kar bu. Esas faaliyetlerinden yaptığı kar bu arkadaşlar. Başka karı yok. Şu sürdürülebilir bir kar değil. Bu gelecek üç aylık bilançoda bir daha yeniden oluşmayacak bu büyük karlılık. Yani siz bu of ne kar yapmış, bu çok felaket bir bilanço, e, işte sürekli böyle yaparsa nerelere gelir bu hisse demeyeceğiz. Biz esas faaliyet karına bakacağız. Şimdi bu öz kaynaklarını büyüttü. Bu öz kaynaklarını büyüttü. Öz kaynakları büyüdüğünde, e, sermayesini büyüttüğünde tabii ki de karlılığı, karlılığı satışlarını arttırabileceğinden artabilir. Tabii satışların maliyetini düzgün ayarlayabilirse, genel yönetim giderlerini düzgün ayarlayabilirse, pazarlama, satış, dağıtım giderlerini düzgün ayarlayabilirse. Bu noktada bunlar önemli. Mesela geçen yılın dokuzuncu ayına baktığımızda pazarlama, satış giderleri on sekiz bin, bu yıl otuz dokuz bin, iki katına çıkmış. Ama satış gelirlerine bakıyorsun sekiz yüz kırk altı binden yedi milyona on katına çıkmış. Pazarlama giderlerinde mükemmel bir iyileşme var mesela baktığımızda. Baktığımızda. Genel yönetim giderleri hiç arttırmamışlar neredeyse yüzde on. Geçen yılın dokuzuncu ayına göre yüzde on artmış. Ama satış gelirleri yüz, yani yüzde dokuz yüz gibi bir artış sağlamış. Olumlu. Bakın olumlu. Eğer bunu nakite çevirdikten sonra kendi esas faaliyetlerini geliştirmek amaçlı kullanırsa karlılığı bununla paralel olarak artabilir. Ama şu gördüğünüz, şu gördüğünüz net dönem karı sürdürülebilir değil şu an için. Sizin bakmanız gereken yer şurası. E, cebine kaldığı para beş yüz seksen bin T L. Çünkü faaliyet karı bu dönem için bu. Ama artı mı? Artı. Çünkü geçen yıllarda hep eksi. Yani iyileşme olduğu için artı artık. İyileşme olduğu için artı.
Umarım anlatabiliyorumdur. Ee, burada da böyle, e, düşebileceğiniz durumlar var. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerekli arkadaşlar. Yani bizim dikkat edeceğimiz sa-, şey satış gelirleri. Esas faaliyetlerinin oluştuğu yer burası. Satış gelirlerine bakacağız. Buradaki değerlemeden kaynaklı şuradaki diğer faaliyet gelirleri bizim için önemli değil. Çünkü diğer faaliyet gelirleri sürdürülebilir değil arkadaşlar. Sürdürülebilir olan bizim için şuradaki, e, net faaliyet karı veya zararı. Esas faaliyet karı veya zararı. Bu şekilde gözüme çarpan bir hisseydi. Güzel, zaten büyümüş. Bu mükemmel bir durum ama sürdürülebilirlik konusundaki, e, duruma dikkat çekmeye çalıştım. N T Gaz'a bakıyorum. Bu noktada N T Gaz. Tabii ki hemen yine bir önceki yılın dokuzuncu ayına ayarlıyorum. Bir önceki yılla karşılaştıralım. Bir de bir önceki bilançoyla, üç aylık bilançoyla karşılaştıralım. E şimdi burada bir önceki yıla göre zaten devasa bir bö-, büyüme var dönem varlıklarında. E, bir üç ayda da neredeyse, e, üç yüz milyon T L'lik bir artış var. Olumlu, çok olumlu. E, geçiyorum duran varlıklarına. Neredeyse sabit ama bir önceki yıla göre neredeyse yine iki buçuk üç katlık bir artış var. Buna baktım. Kısa vadeli yükümlülüklerine bakıyorum. Toplam varlığı zaten bir nokta altı milyar. Kısa vadeli yükümlülük beş yüz otuz altı milyon. Ödeme gücü var mı? Neredeyse iki katına yakın. Olumlu. Olumlu. Sonra devam ediyorum. Uzun vade yükümlülükleri yirmi beş milyon. Hiç bakmama gerek yok. Düşük bir meblağ olduğu için devam edeceğim yoluma. Şimdi bakıyorum burada bir nokta altı milyarın bir milyarın neredeyse bir nokta bir milyarını öz kaynakla karşılamış güzel bir oran. Net dönem karına bakıyorum beş yüz üç milyon. Bakalım burada da sürdürülebilirlik var mı? Onu göreceğiz. Geçen senenin dokuzuncu ayında yirmi milyon T L olan kar bu yıl beş yüz üç milyon T L'ye çıkmış. Neredeyse yirmi beş katına arkadaşlar. yirmi beş katına çıkmış. Burada da neredeyse üç katlık bir oynama söz konusu. Üçüncü, e, pardon, e, üçüncü çeyrek bilançosu ile ikinci çeyrek bilançosu arasındaki. Aynen. Şimdi bakıyorum tabii ki bu dördüncü çeyrek bilançosuyla birlikte yeniden büyüdüğünde geçmiş yıllar karlılığına eklenecek. Tabii ki burada bir bedelsiz potansiyeli sunma ihtimali oluşuyor. Temettü verme ihtimali oluşuyor. Tabii ki bu ne ile alakalı? Yönetim kurulu kararıyla alakalı. Şimdi bakıyoruz. Bakın altı kat artmış bir önceki yıla göre. iki kat artmış burada üç ayda. Sadece üç ayda iki katına çıkartmış satış gelirini arkadaşlar. Bir önceki yılla kıyaslayalım. altı katına çıkartmış. Peki burası altı katına çıkmış mı? altı çarpı üçten bir nokta sekiz. Neredeyse aynı hemen hemen. Yani satışların maliyetlerinde herhangi bir iyileşme yok arkadaşlar.
E bakıyorsunuz e, burada doksan dört milyon T L geçen senenin dokuzuncu ayında kar kalmış. Burada da altı yüz elli dokuz milyon T L bir kar kalmış. altı yüz elli dokuz milyon T L'nin yetmiş beş milyon T L'si bakın burada iki katına çıkmış neredeyse. Yani şurada altı katına çıkan e, satış gelirleri burada iki. Pazarlama ve satış dağıtım giderlerinde iyileşme var. Yönetim giderlerinde iyileşme var. Bu noktada baktığımızda. E doğal olarak arkadaşlar kasaya daha önceki yıla göre şuradaki net faaliyet karına bakıyorum. E, dokuzuncu ay otuz yedi milyona beş yüz kırk yedi milyonluk bir fark oluşmuş. İşte bu sürdürülebilir arkadaşlar. beş yüz kırk yedi milyon, beş yüz kırk, çünkü esas faaliyet karı burada söz konusu. Sürdürülebilir olan bizim için bu. O yüzden harika bir bilanço diyebilirim. Çok beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Tabii ki bu kişisel tercih, kimisi, kimisi de beğenmez. Bakıyorsun varlıklarını neredeyse, yani öz kaynaklarını arkadaşlar yüzde elli oranında arttırmış. Yani beğenirsin beğenmezsin, bana bir şey düşmez. Ben beğeniyorum arkadaşlar. üç ayda yüzde elli artmış bir öz kaynak var. Yani beğenmemek bana kalırsa saçmalık olurdu. Ee, tabii ki enflasyon ortamının da burada ekmeğini e, şirketler bazında, T L bazında e, görmeden geçemeyiz. Onu da söyleyeyim. Rubenis'e bakıyorum. Yine burayı hemen bir önceki yıla göre ayarlıyorum. altı yüz otuz yedi milyonluk bir dönem varlığı var. Geçiyorum duran varlığına dört yüz on dokuz milyon. Toplam varlığı arkadaşlar bir buçuk, bir nokta beş, bir nokta sıfır beş milyar arkadaşlar. Şimdi kısa vadeli yükümlülük yüz otuz beş. Bakıyorsun döke saça öder. Hiçbir sıkıntı yok bu açıdan. Firmasal e, likidite sorunu yaşayacak herhangi bir problem yok. Duran var, uzun vadeli yükümlülüğüne bakıyoruz altmış yedi milyon. Yine bir problem yok. Yani bir, bir milyar T L diyeyim düz. bir milyar T L'nin sekiz yüz elli dört milyonunu öz kaynaklardan yüz elli milyonunu borçla karşılamış varlıklarını. Olumlu mu? Kesinlikle. Şimdi e, sanırım bu yeni halka arz olduğu için e, geçmiş dönem, geçen yılın dur-, durumunu göremiyoruz. Biz bir önceki döneme göre kıyaslayalım. Bir önceki döneme göre inanılmaz bir öz kaynak artışı var. Bakın neredeyse yine yüzde elli yüzde altmış civarında bir öz kaynak artışı var. Olumlu. Dönem net karına bakıyorsunuz. Keza o şekilde çok güzel. Ee, bir ödenmiş sermayeye bakıyoruz. Bu piyasada olan, fiili dolaşımda olan veya olmayan hisse senedi sayısı arkadaşlar. Ee, olumlu görüntüsü. Bedelsiz verme potansiyeli var. Karlılık böyle devam ederse e, temettü verme potansiyeli olabilir. Şimdi bakıyoruz.
Ee, geçen senenin bilançosunu göstermemiş ama e, geçen senenin gelir tablosunda satış gelirlerini göstermiş. Neredeyse iki katına çıkmış, hatta iki buçuk katına çıkmış arkadaşlar. Burada da neredeyse yine iki buçuk katına çıkmış bir satışların maliyeti var. Yani herhangi bir satışların maliyetinde iyileşme yok arkadaşlar. Devam ediyorum. beş yüz elli dokuz milyonun dört yüz yirmi üç milyona gitti. yüz otuz beş milyon kaldı. yüz otuz beş milyondan e, neredeyse burada da iki katına, iki buçuk katına çıkmış bir genel yönetim giderleri var. Ne ile orantılı? Yine satış gelirleriyle orantılı artmış. Burada da herhangi bir iyileşme söz konusu değil. Ama pazarlama ve satış dağıtım giderlerinde çok büyük oranda iyileşme söz konusu ama zaten e, çok da bir şey değilmiş. Hani satışlara göre baktığımızda, e, kalan gelire göre baktığımızda. Yani geriye kalan ne oluyor? yüz otuz milyon T L, yüz otuz milyon T L bizim cebimize kalan net faaliyet karı oluyor arkadaşlar. Yani çok olumlu bir görüntü yine Rubenis'te çizmiş durumda. Çizmiş durumda. Ee, benim bu videoda anlatacaklarım kalem kalem dikkat etmemiz gereken, özellikle Mipaz'da gösterdiğim durum, bilançoda dönem net dönem karı mükemmel bir şekilde gelmişse biz onun esas faaliyet karı mı, yani sürdürülebilir bir durum mu yoksa sürdürülebilir bir durum olup olmadığına bakmamız gerekiyor bir hisseyi incelerken. Beğendiklerimden dört tane ciddi anlamda esas faaliyet karı sürdürülebilir bir durumla dört tane var. Bir de dikkat çekerek açıklama yaptığım Mipaz var arkadaşlar. Bunların grafiklerini isterseniz yarın sizlere de paylaşırım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Tekrardan sizlere iyi akşamlar diliyorum. Önümüzdeki hafta bereketli bir hafta olması dileğiyle.